101 süpermarketlerde bu perşembe aldın aldın ürünlerinde gıda ürünleri, temizlik ürünleri de var serpiştirilmiş. İki sayfa yer tutuyor. Onlara bir bakalım arkadaşlar. 13 Ocak Perşembe günü. Tat bakliyat çeşitleri 11.95. Nohut, iri dermason fasulye, kırmızı mercimek. Gerçekten harika. Bunlar çok gayet pahalandı biliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten A101'e yine teşekkür ediyoruz. Tarabya yarım yağlı dilimli tost peyniri, taze kaşar 70 lira. 1200 gram 58 liraya falan geliyor arkadaşlar. Ama dilimli olduğu için onu göz ardı etmeyelim. Besler Nostalji dana kangal sucuk 26.95'miş. Kellogg's'tan granola çeşitleri geliyor. Karışık meyveli, çikolatalı parçacıklı ve fındıklı 15.90'mış. Önce siyah zeytin fiyatını 32.90 görünce acaba dedim büyük tane mi? Evet arkadaşlar, 261 320 orta boy. Gayet 32.90 kavanozunda. Ören domates püresi 8 gram 6.95. Çamlıca gazoz 2,5 litre 6.95 gazoz olarak bol bol 2,5 litre arkadaşlar. Tabi bu 2,5 litreli içeceklerde gazı kaçtığı için bir seferde tüketmek ya da en fazla ikinci de tüketmek önemli. Onun için kalabalık aileler için. Hanımdan ekmek kadayıfı. O 400 gram ekmek kadayıfı. Yanında bir de kreması geliyor arkadaşlar. Yani biz bu ürünleri yakın 2 sene önce 5 liraya falan alıyorduk. 5,5 10.95'e gayet güzel bir tatlı. 400 gram ekmek zaten 4-5 lira. İşte kreması da var. Harika. Pirinç lokum var diyor. 13.95 300 gram. Bir şahın karamel aromalı sütü 6 çarpı 200 gram. Kaç para? 13.45 yani 2 lira 20 kuruş. 2.20, 2 lira 30 kuruştan az. Evet arkadaşlar. Altılı olunca tabi bunlar 2.50'ye çıktı bildiğim kadarıyla zincir marketlerde. Bir daha var arkadaşlar. Burada gıda var mı? Gıda da var. Burada önce gıdalara bakalım arkadaşlar. 6.45 hanımellerin asortisi 150 gramı, yani 150 gram da tereyağlısı 6.45. Yakın zamanlarda işte 4,5-4.75'e alıyorduk. 8,5-9 olan marketler gördüm arkadaşlar. Bu fiyat iyidir. Aldiva kek 220 gram 5.90. Büyükmüş. Aldiva finger bisküvi 3 çarpı 150 gram 8.90. Yani 450 gram bisküvi bayağı pahalanmış. Milka'nın çikolata çeşitleri 80 gram 8.95. Aldiva'nın kakaolu kremalı bisküvisi Onlu bu. 30 gram Çokoprens gibi 6,45. Ender'in sütlü çikolatası 52 gram 4,95. Ülker Saklıköy işte tadında veya çikolata bisküvi çeşitleri. Ülker 4,45. Geldik kağıt havluya. Selpak dev rulo kağıt havlu ikili 3 katlı ama bu 4 dörtlüye bedel 3 katlı bir de 17,95. Yani 17,95 bir evin 2 aylık ihtiyacının karşılar mı? Ya da bir ay diyelim. Bu ne arkadaşlar? Üçlü jumbo bebek bezleri. Adet fiyatı 1,67. Adet fiyatı 2. Sanırım büyüklük var orada. Navgaretma el kremi görüyorum ilk defa. 50 gram. 7,95. Navgaretma yoğun nemlendirici bir maske. 9,95. Kül maskesi çeşitleri 3,5. Peros 5 kilogram bulaşık deterjanları 40 lira olmuş arkadaşlar. 40 lira. Güzel ürünler var bu hafta 13 Ocak'ta. Aldın aldığında A101 Perşembe günleri yapıyor bunu. Haftanın yıldızları cumartesi yaptı gibi Perşembeyle bir veya iki sayfa gıda ürünleri serpiştiriveriyor. Bu da güzel ürünler var arkadaşlar.